Tarihin loş ve tozlu koridorlarında yankıları çağları aşan bir efsane yaşar. Tapınak Şövalyeleri. Onlar mit ile gerçeğin, kılıç ile haçın, servet ile yeminin iç içe geçtiği Orta Çağ'ın en büyük ve en trajik paradoksudur. Bir elleri kutsal kitabın yıpranmış sayfalarında gezinirken, diğer elleri çelik eldivenlerle kılıcın kabzasını kavrayan bu savaşçı rahipler kendi çağlarını şekillendirdiler ve izleri bugüne ulaşan bir miras bıraktılar. Kutsal bir amaç için doğdular, modern dünyayı dahi etkileyen bir finans imparatorluğu kurdular ve tarihin en karanlık komplolarından biriyle bir cuma sabahı ansızın yok edildiler. Fakat onların hikayesi yakıldıkları ateşle son bulmadı. Küllerinden, kendilerinden bile daha büyük bir gizem doğdu ve bu gizem insanlık için çözülemeyen bir soru işareti olarak yaşamaya devam ediyor. Her büyük destan gibi onlarınki de bir çığlıkla başladı. on birinci yüzyılın sonunda Papa ikinci. Urbanus'un Deus Vult yani Tanrı bunu istiyor nidası Avrupa'yı bir inanç yangını gibi sarmıştı. Haçlı orduları Kudüs'ü kanlı bir kuşatmanın ardından ele geçirmişti. Ancak zafer huzuru getirmekten çok uzaktı. Kutsal şehire uzanan yollar inanç kadar tehlikeyle de doluydu. Akdeniz'in kavurucu güneşi altında tozu dumana katarak ilerleyen yorgun ve silahsız hacı kafileleri için her çalı bir haydut, her vadi kıvrımı bir pusu demekti. Hac yolculuğu bir ibadetten çok bir ölüm kumarına dönüşmüştü. Bu kaosa ve korkuya ilk elden tanıklık eden Haçlı seferlerinin vahşetini ve anarşisini görmüş Fransız soylusu Hugues de Payens bu duruma bir son vermeye ant içti. bin yüz on dokuz yılında kendisi gibi düşünen sekiz şövalye arkadaşıyla birlikte Kudüs Kralı ikinci. Baudouin'in huzuruna çıktı. Onlar dünyevi her şeyi reddeden dokuz adanmış ruhtu. Yoksulluk, iffet ve itaat yemini ediyor. Hayatlarını şöhret veya ganimet için değil, yalnızca Tanrı'nın hizmetinde kutsal topraklardaki hacıları korumak için adamak istiyorlardı. Kral Baudouin bu eşi benzeri görülmemiş fedakarlıktan o kadar etkilendi ki onlara Mescid-i Aksa'nın güney kanadını karargah olarak verdi. Bu yer rastgele seçilmemişti. Burası bir zamanlar Kral Süleyman'ın efsanevi mabedinin yükseldiğine inanılan kutsal tepeydi. Bu kutsal mekan tarikata kimliklerinin ve misyonlarının özünü oluşturan ismini verdi. İsa'nın ve Süleyman Tapınağı'nın yoksul askerleri. Zamanla bu uzun isim halk arasında kısalarak tapınakçılara dönüştü.
Ancak bu dokuz yoksul şövalyenin kaderini asıl değiştiren dönemin ruhani devi, kalemi kılıçtan keskin Sistersiyen keşişi Bernard de Clairvaux oldu. Bernard onları yeni şövalyeliğe övgü, yani Latince adıyla De Laude Novae Militiae adlı eserinde yüceltti. Bu o dönem için teolojik bir devrimdi. O güne dek öldürmeyeceksin emri kilisenin temel direklerinden biriyken Bernard, Tanrı adına savaşmanın ve öldürmenin günah olmadığını, aksine malicide yani kötülüğün yok edilmesi olduğunu savunarak bu savaşçı keşiş modelini meşrulaştırdı. Onları kibirli ve dünyevi şövalyelerin aksine ruhlarını şeytana, bedenlerini ise o dönemde Müslümanlar için kullanılan bir terim olan Sarazenlere karşı savaşa adamış kutsal savaşçılar, iki kat zırhlı askerler olarak tanımladı. Bernard'ın bu güçlü teolojik ve siyasi desteği bin yüz yirmi dokuzdaki Troya Konsili'nde Papa'nın tarikatı resmen tanımasını sağladı. Tapınakçılar artık kilisenin gözbebeği, Hristiyanlığın silahlı koluydu. Bu ilahi onay, Avrupa'dan yağan bağışlar ve özellikle vasiyet yoluyla tarikata bırakılan devasa miraslar sayesinde dokuz kişilik adanmış ruh, kısa sürede Hristiyan dünyasının en gedikli gücüne dönüştü. Aslında o dönemde Haçlı dünyasında Hospitalier şövalyeleri gibi başka askeri tarikatlar da vardı. Hatta Töton şövalyeleri gibi tarikatlar Baltık bölgesinde kendi devletlerini kurma peşindeydi. Ancak Hospitaliyerler daha çok hasta bakımı ve hayır işlerine odaklanırken tapınakçılar bu modellerden bambaşka bir yola saparak Hristiyan dünyasının finansal arteri haline gelecekti. Onların yükselişi Orta Çağ'ı sarsan iki kutuplu bir devrimle gerçekleşti. Biri savaş meydanında, diğeri ise kasalarda. Önce Kırmızı Haç'ın korkusuz savaşçıları oldular. Üzerinde kan kırmızısı bir haç işlenmiş, bembeyaz cübbeleriyle savaş alanına bir bütün halinde hücum ettiklerinde adeta ilahi bir gazabın yeryüzüne inmiş hali gibiydiler. Bembeyaz cübbeleri düşman kanıyla kızıla boyanırken Deus Vult naralarıyla en yoğun çatışmanın kalbine dalmaktan bir an bile tereddüt etmezlerdi. Düşmanlarının kalbine korku salan bu görüntü onların simgesi oldu. Tapınakçılar, Haçlı ordularının çelikten çekirdeği, en disiplinli ve en korkulan birliğiydi. Ancak bu sarsılmaz güç, Haçlı devletlerinin kendi içindeki hassas dengeleri de sarsıyordu. Kutsal topraklardaki diğer soylular, onlara kurtarıcı olarak baktıkları kadar giderek artan bir kıskançlık ve tedirginlikle kontrol edilmesi zor bir rakip olarak da bakmaya başlamışlardı.
Büyük üstadları sancağı kaldırmadan asla geri çekilmez, bir tapınakçı esir düştüğünde fidye ödenmezdi. Onlar için savaş bir şehitlik mertebesiydi. Bu yüzden ölümden korkmuyor, en ön saflarda adeta bir intihar cesaretiyle savaşıyorlardı. bin yüz yetmiş yedideki Montgisard Muharebesi'nde sayıca kendilerinden kat be kat üstün olan Selahaddin Eyyubi'nin ordusuna karşı düzenledikleri cüretkar bir süvari saldırısıyla Haçlılara imkansız bir zafer kazandırmaları onların askeri dehasının ve sarsılmaz inançlarının somut kanıtıydı. Ancak tapınakçıların asıl ve çağları aşan dehası kılıçlarından çok geliştirdikleri finansal sistemde gizliydi. Onlar Hristiyanlığın ilk çok uluslu şirketi ve modern bankacılığın temellerini atan kurucularıydı. Geliştirdikleri sistem o dönem için bir devrimdi. Londra'daki bir tüccar servetini en yakın tapınakçı merkezine, yani bir preseptoriye yatırıp karşılığında sadece kendilerinin çözebileceği şifreli bir parşömen, modern seyahat çeklerinin ilkel bir atası olan bir nevi kredi mektubu alıyordu. Aylar süren tehlikeli yolculuğun ardından Kudüs'e vardığında bu parşömeni göstererek parasını sanki hiç yolculuk yapmamış gibi oradan çekebiliyordu. Bu sistem sadece soygun riskini ortadan kaldırmakla kalmadı, aynı zamanda tapınakçıları Avrupa'nın finansal sinir sistemi haline getirdi. Çok geçmeden Fransa'dan Kıbrıs'a, İngiltere'den Macaristan'a uzanan binlerce çiftliğe, kaleye, üzüm bağına, limana ve hatta Akdeniz'de dev bir filoya sahip oldular. Krallara borç veriyor, savaşlarını finanse ediyor, diplomatik misyonlar yürütüyorlardı. bin yüz otuz dokuzda Papa ikinci. Innocentius tarafından yayınlanan Omne Datum Optimum fermanıyla ise mutlak bir dokunulmazlık kazandılar. Artık vergi ödemeyecekler, hiçbir krala veya piskoposa hesap vermeyeceklerdi. Onlar devlet içinde bir devletti ve tek otoriteleri Roma'daki papaydı. Bu eşsiz özerklik onların hem en büyük gücü hem de en büyük zayıflığı olacaktı. Her imparatorluk gibi tapınakçılarınki de zirveye ulaştıktan sonra sarsılacaktı. bin iki yüz doksan birde Haçlıların son kalesi Akka'nın düşüşü sadece kutsal toprakların kaybı değil, tapınakçıların varlık nedeninin de sonuydu. Artık koruyacakları hacı, savunacakları kutsal toprak kalmamıştı. Avrupa'ya döndüklerinde onlar artık görevini tamamlamış ama hala muazzam güce ve servete sahip bir anomaliydiler. Fakat sorun sadece bu değildi.
iki yüz yıllık dokunulmazlık ve eşi benzeri görülmemiş bir zenginlik tarikatın bir kısmını kibre ve halktan kopukluğa itmişti. Sadece papaya hesap vermeleri, yerel piskoposları ve kralları hiçe saymaları onları Avrupa soylularının gözünde küstah ve tehlikeli bir güç haline getiriyordu. Bu durum dördüncü Philip komplosunu başlattığında neden Avrupa'dan onlara kitlesel bir destek gelmediğini de acı bir şekilde açıklayacaktı. Bu durumu bir fırsat olarak gören kişi Fransa'nın güzel lakaplı ancak demir yumruklu kralı dördüncü Philip'ti. Philip, İngiltere ve Flandre ile yaptığı masraflı savaşlar yüzünden iflasın eşiğindeydi ve tarikata yüklü miktarda borcu vardı. Modern ulus devletin ilk mimarlarından olan bu hırslı kral, ülkesinde kendisinden başka bir güç odağı istemiyordu. Gözünü tapınakçıların dillere destan servetine dikmiş, tarihin en acımasız ve en organize komplolarından birini hazırlamıştı. Tarihin en uzun cuma günü işte böyle başladı. on üç Ekim bin üç yüz yedi Cuma. Şafak sökerken önceden hazırlanmış gizli emirlerle Fransa'nın dört bir yanındaki tapınakçı kalelerinin demir kapıları aynı anda kırıldı. Kralın askerleri neye uğradığını şaşıran şövalyeleri yataklarından sürükleyerek zindanlara attı. Bu eş zamanlı ve kusursuz baskın, uğursuz Cuma on üç efsanesinin doğuşu oldu. Engizisyon mahkemelerinde ayakları ateşte yakma, mengeneyle ezme gibi akıl almaz işkenceler altında şövalyeler, hayal gücünün sınırlarını zorlayan suçları itiraf etmeye zorlandı. Tarikata giriş töreninde Hazreti İsa'yı üç kez inkar etmek, haçın üzerine tükürmek ve keçi başlı, kanatlı gizemli bir idol olan Baphomet'e tapmak. Tarihçiler Baphomet suçlamasının büyük ihtimalle kralın propagandasını güçlendirmek için uydurulmuş Muhammed isminin Fransızcadaki bozulmuş bir versiyonu olan Mahomet'ten türetilmiş olabileceğini düşünmektedir. Diğer teoriler ise bu figürün kökenini tarikatın doğuda tanıştığı gnostik geleneklerdeki bilgelik figürlerine veya daha kadim pagan inançlarına dayandırarak gizemi daha da derinleştirir. Bu suçlamanın özellikle seçilmiş olması muhtemeldi. Zira bu, tarikatın doğudaki temasları sonucu Hristiyanlık dışı ezoterik bilgilere ulaştığı yönündeki yaygın korku ve dedikoduları körüklemek için mükemmel bir araçtı. Bu suçlamalar hayatlarını haç uğruna defalarca riske atmış bu adamlar için en büyük hakaretti.
Kral Philip bu zoraki itirafları kullanarak zaten kendisi de bir Fransız olan ve papalığın Avignon esareti olarak bilinen dönemde Roma'dan Fransa'nın Avignon kentine taşınarak adeta kralın esiri konumuna düşmüş olan Papa V. Clement üzerinde ezici bir baskı kurdu. Bu baskının ne denli yoğun olduğu yirmi birinci yüzyılda Vatikan gizli arşivlerinde keşfedilen Chinon parşömeni ile daha da netleşti. Bu belge Papa Clement'in bin üç yüz sekizde tarikatın liderlerini gizlice sorguladığını ve onları sapkınlık suçlamalarından temize çıkardığını ortaya koymaktadır. Ancak Kral Philip'in politik gücü o kadar eziciydi ki Papa bu kişisel aklamasına rağmen kilisenin birliğini korumak ve büyük bir skandalı önlemek adına tarikatı feshetmekten başka çare bulamadı. bin üç yüz on ikide tarikatı feshettiğini ilan ettiğinde aslında masum bildiği adamları politik çıkarlara kurban ediyordu. Son büyük üstad, yaşlı Jacques de Molay, yedi yıl boyunca işkence gördükten sonra bin üç yüz on dörtte Paris'in kalbinde Notre Dame Katedrali'nin karşısındaki bir adada kazığa bağlanarak yakıldı. Efsaneye göre alevler bedenini sararken son bir nefesle haykırdı. Papa Clement, Kral Philip, bir yıl dolmadan ikinizi de Tanrı'nın mahkemesine çağırıyorum. Bu lanet tüyler ürpertici bir şekilde gerçek oldu. Bir ay sonra Papa, bir yıl dolmadan da Kral Philip bir av kazasında hayatını kaybetti. Adalet belki de uhrevi yollarla tecelli etmişti. Tapınak şövalyelerinin bedeni yakılmıştı ama ruhları, efsaneleri ve en önemlisi sırları yaşamaya devam etti. Peki iki yüz yıllık dev bir tarikat gerçekten bir cuma sabahında tamamen yok olabilir miydi? Bu soru onların mirasını küllerinden yeniden doğurdu. Rivayetlere göre tutuklama emrinden önce tapınakçı donanması Paris'teki ana hazineyle birlikte La Rochelle limanından ayrılmış ve bir daha asla görülmemişti. Tarikatın yer altına çekilerek farklı suretlerde varlığını sürdürdüğüne inanılır ve bu teoriler miraslarının nasıl farklı coğrafyalarda filizlendiğini anlatır. Bu söylentilerin en somut kanıtlarından biri Portekiz'de bulunur. Burada tarikat feshedilmemiş, aksine servetlerini koruyarak İsa tarikatına dönüştürülmüştür. Hatta coğrafi keşifleri finanse eden bu yeni düzen, Vasco da Gama gibi kaşiflerin gemilerinin yelkenlerine o tanıdık kırmızı haçı işlemiştir. Bir başka efsane ise şövalyelerin rotasını kuzeye, İskoçya'ya çevirdiğini söyler.
İngiltere'ye karşı savaşan Kral Robert the Bruce'a sığındıkları teorisi oldukça güçlüdür. Çünkü Kral Bruce o dönemde Papa tarafından aforoz edilmişti. Bu durum İskoçya'yı Papa'nın tapınakçıları tutuklayın fermanının yasal olarak işlemediği nadir topraklardan biri yapıyordu ve kaçan şövalyeler için burayı mantıklı ve güvenli bir sığınak haline getiriyordu. Efsaneye göre bu şövalyeler ezoterik geleneklerini daha sonra Hür Masonluğun temellerine aktaracaktı. Daha farklı bir teori ise kaçan şövalyelerin servetlerini ve eşsiz finansal uzmanlıklarını kullanarak İsviçre'de bir araya geldiğini öne sürer. Bu iddiaya göre ünlü İsviçre bankacılık sisteminin temelindeki o meşhur gizlilik ve tarafsızlık ilkeleri tapınakçıların mirasıdır. Ancak tüm bu söylentilerin kalbinde Kral Philip'in asla ele geçiremediği o efsanevi hazine yatar. Kral, Paris'teki tapınak karargahını talan ettiğinde hayal ettiği dağlar kadar altını bulamamıştı. Peki asıl hazine altından daha mı değerliydi? Efsaneler bu hazinenin sadece altın ve gümüş olmadığını, çok daha büyük bir sırrı barındırdığını anlatır. Belki de bu Hristiyanlığın en kutsal emanetleri olan kutsal kase veya ahit sandığıydı. Ya da belki de en büyük hazine Süleyman Mabedi'nin altından çıkardıklarına inanılan, dinin, tarihin ve evrenin sırlarını içeren, kabul görmüş inançları temelinden sarsabilecek kadim metinlerdi. Bu kayıp hazinenin gizemli izi, bugün bile Kanada'daki Oak Adası'nın ölümcül tuzaklarla dolu para çukurundan İskoçya'daki Rosslyn Şapeli'nin duvarlarına kazınmış şifreli sembollere kadar tutkuyla aranmaktadır. Tapınak şövalyeleri tarihin sahnesinden bir fırtına gibi geçtiler. Onlar inancın, gücün, hırsın ve ihanetin yaşayan bir portresiydi. Hikayeleri bize mutlak gücün ne kadar yozlaştırıcı olabileceğini ve en büyük imparatorlukların bile bir gecede nasıl çökebileceğini hatırlatır. Ancak bıraktıkları en büyük miras, servetleri veya kaleleri değil, hala çözülememiş olan o derin, büyüleyici gizemdir. Onların silinmez izleri, Da Vinci Şifresi gibi çok satan romanlardan Assassin's Creed gibi video oyunlarına kadar modern popüler kültürün dokusuna işlenmiş, efsanelerini yeni nesillere taşımıştır. Çünkü tapınakçılar resmi tarihin arkasındaki gizli gerçek arayışının, yani komplo teorilerinin ve ezoterik sırların en mükemmel sembolü haline gelmiştir. Ve belki de bazı gizemlerin çözülmemesi onları ölümsüz kılan ve efsane yapan şeyin ta kendisidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.